Ey Türk Geçti! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini, ilan evet, muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahil seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici, ve olacaktır. Bir gün, İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şerayetini düşünmeyeceksin. O imkan ve şerayet çok namus sahip bir mahiyetle tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kast edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin yümesiyle olabilirler. Cebrenli hileyle, aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün müşahilden daha elin ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar toflet ve talalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta o iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, biz siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, haklı zaruret içinde Arap ve bitaf düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahver ve şerayet içinde daim azifen, Türk istiklal cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, Zafarlarındaki <laughs>